Evet, buyursunlar Gülser Hanım.
Dört.
Dört. Güzel, en azından iki bir değil.
Üç veremem, yok o kadar da.
Afiyet olsun. Yeniden.
Hiçbir geline de üç vermek istemem.
Ya.
Ama demin dördü, üçü hak etmiyor dedin.
Dün benim masamda beş verdiniz. Bugün eksik menüye dört verdiniz.
Ama eski olmasaydı,
Bravo, tebrik
Bu
eski olmasa verirdim.
ederim.
e, şey masa eksik değil. Salata sayesinde yani
He.
Yok.
sadece eksik diyemezsiniz.
Menünüz eksik.
Hayır, bütün menülerim hazır, hepsi var.
Menünüzde yazıyordu salatanız.
Yani
Sadece
Şu anda eksik.
hepsi hazırdı.
salatam yok.
Buraya da geldi
Hayır, sadece
Tamam bak canım
gördünüz
salatam yok.
benim.
E, Zaten benim düşüncem her zaman doğru olacak diye bir şey yok ki siz de farklı şeyler düşünebilirsiniz.
ama dört.
Her zaman doğru olacak diye de bir şey yok.
Şöyle menün
Ama bu menü asla eksik değil. Sadece salata yön- yüzünden.
ama getirmeliydin.
Dört verdi diye onu onu e, şey yapamazsınız ama hanımefendiye sorgulayamazsınız. Benim masama beş verdim deyip hanımefendinin masa, benim masama dört verdiği sorgulayamazsınız.
Ama bak şimdi sorgularım.
Neticede siz de balık yaptınız.
Ben bunu sorgularım. Neden biliyor musun Sedacığım?
Fırında da kenarına yanına iki tane patates koydunuz.
Benim menüm eksik değildi. Bak benim menüm eksik değildi.
Eksik değildi. Sizin menünüzde ne vardı?
Ve şu anda senin, hayır bak menünde yazıyor salata ama
Hiçbir şey yoktu. Balık yanında patates.
E, çok sadeydi zaten yani hani.
salata masaya gelmedi. Masa salataya gelmedi.
E, masa salataya gelmedi.
Ve hanımefendi dün benim eksik olmayan halde beş
Zaten gelseydi onu da beğenmeyecektiniz ki zaten hiçbir şey
Evet,
puan verdi.
beğenmediniz.
dolu
Bugün
Siz dünden dolu
gelmişti.
dört. Bak Sedacığım, eğer karşılıklı konuşursak, iletişim kurarsak daha doğru olacağını düşünüyorum.
gelmişsiniz buraya. Benim için hiçbir şey fark etmiyor zaten. Dinliyorum. Tabii doğru.
Ben burada seni eleştirmiyorum.
Buyurun.
Ben han, hanımefendiye söylüyorum.
Ben çok iyi anladım.
Benim menüm eksik değil de şu anda senin menün maalesef ki eksik, e, dört puan verdi. Dün benim masama da beş puan verdi.
Evet, anladım. Anladım. O e, onun bileceği iş ama e, eksik masa olarak değerlendirmek istemiyorum.
Ya sen benim puanımla ne işin var ya? İçimden o geldi, onu verdim.
Çünkü gerçekten burama oturdu.
Niye, ne yaptım sen?
Yani unuttum demeniz, bir puan kırmanız, bir puanı unutmanız değildi.
Ne yaptım? Ne, ben sana bir puan vereceğim yarışmada. Bir şeye verin.
Geçmiş olsun, öyle şey olur mu canım? Bitti puanım, al vereyim bir puan.
Vallahi.
Allah Allah.
Tuttu yakamı. Hani Gümüşhaneli karıdan kurtuldun mu başladı.
<laughs> Ay tövbe yarabbim.
Vallahi ben diyorum hastayım, bak benden uğraşma benden Allah aşkına, bak Allah aşkına.
Yemin ediyorum ben de eski yarışmada...
Ben rahatsızım, ben üzüntüye gelmiyorum, tansiyonum çıkar, bayılır
Tamam, peki.
E, ama bir saniye, öyle tansiyonum çıkar
bayılırım.
Daha dur, bugün öğleden sonra da...
falan diye korkutup tehdit mi ediyorsun?
Hayır hayır,
Yok
E ne
estağfurullah değilim.
yok, rahat ol.
yapalım yani, bura bir yarışma.
Ama tamam da sürekli üstüme gelirse yani olmaz.
Benim hiç sinirim bozulmadı. Ben çok iyiyim.
Üstüne gelmedi, doğru söylüyor kadın.
Ne?
E ne diyeyim, ben de ona verdim.
Sen dün eksik verdin, unuttun puan vermeyi.
Allah Allah.
Burası yarışma. Elbette konuşacağız.
Sen de kabul ettin unuttuğunu vermeyi puan.
Le... Tamam oldu, bitti geçti.
Evet tabii, maalesef bitti. Evet bakalım, yani diyorsun ya bir puan vereceğim sonra,
Yani yapacak bir şey var mı? Yok. Geri dönecek mi?
Zuhal
Yok.
veremezsin artık.
Hanım unutulabiliyormuş demek ki. Ben altı verdim, beni unutmuş. Orası
Yani
Ha
altı verdi
unuttum.
mesela öyle sizin altı verdiniz,
zannetmiş yani.
Bak ben
unuttu orası
Hayır,
sonradan da
verdi.
sizinkini unutmadım, altı verdiniz.
Ha, demek ki unutulabiliyormuş.
Hayır, hayır, hayır.
unuttun unuttun dedin, sen
Hayır, oraya
Nursel
verdin.
dediniz Nursel Hanım'a.
Hanım'a altı verdiğini düşünüyordum. Beş vermiş. Ben sizi unutmadım. Hayır.
Yandım ben. <laughs>
Yo, yanmadınız.
Evet. Nezahat Hanım'ın puanını göreceğiz şimdi.
Buyurun Nezahat Hanım. Açın ve yüksek sesle söyleyin.
Benim puanım üç.
Oo.
Teşekkür ederiz.
Salata nelere kadir oldu.
Bir salatadan mı böyle yaptınız yani?
Bir şey değil. Salatadan bir salata derken bir o
Masa eksiksiz hazırlandı.
Üç müydü hani?
Her şey önünüze eksiksiz geldi.
Çorbayı beğendiniz.
bir tatlıyı beğendim, çorbayı beğendim işte şeyin.
E, Favayı da beğendiniz.
Bir tatlı bir çorbayı mı beğendin bir tek?
Evet.
Tatlıyı da beğendi.
Wrap'ın içinde beğendi.
Favayı da beğenmişti aslında.
Tatlının çorba işte de.
Çorba da güzel dedi.
Garnitürü de güzel dediniz.
Çorbaların tatlıyı beğendim diyorum ya.
E tam tadını beğendim. Bir de tatlıyı, başka bir şey beğenmedin mi?
Başka beğenecek bir şey yok dedim ya.
Şeyin içini beğendi. Tavuk.
Beğenmedim diyor başka bir şey.
Garnitürü de beğendiniz.
O, o da biraz daha lezzeti var dedim üzerine yani az bir şey.
Neyse tamam ya, sorun değil.
Neyse sağlık olsun.
Lavaş da şey çığ lavaşın içine sarılmış.
Evet. Sorun değil, sorun değil. Sizin gelinize göreceğiz. Tamam.
Bakalım Elmas Hanım'dan kaç puan gelecek?
Elmas Hanım zaten pek bir dolu gelmişti. Bir de salata eksik çıkınca şimdi gözünde yandı keten elva.
Tabii bütün menü masanın eee, her şeyi donatılması falan hiç kimsenin gözünde değil.
<laughs> Bakalım.
Sürpriz.
Ha, bir yerden şey yapmaya çalışıyorlar.
Sürpriz evet.
Sürpriz.
Hayırlısı olsun.
Eksik not.
Buyurun Elmas Hanım. Açın ve yüksek sesle söyleyin lütfen.
Sürpriz altı.
Ah!
Oo, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Hayret bir şey.
Çok teşekkür ederiz.
O kadar laf söylediniz bak.
Evet.
Evet.
Altı.
Çok ilginç.
Ben zaten
Altı.
Yani
Neden?
Adaletli davranacağım demişsin.
Dün bana altı verdiniz.
Ondan mı siz de
Ee,
aa,
verdin?
yorumlarınızdan dolayı altı verdim. Evet.
hiç adil
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
bulmuyorum ama ben bunu yani.
Ben de dün hiç
ama tatlımı beğendi
Elmas Hanım.
adil bulmamıştım ama
hanımefendi.
Ama bakın hem eksik menü hem yemek
işte
Eksik menü diyorlar.
hafif hem yani bu hiç
<laughs> Allah, çıldıracağım şu an.
Ben dört verdim ya, ben kızıydım.
doğru değil yaptığınız. Büyük haksızlık bence.
emeğine sağlık canım benim. Eline emeğine sağlık.
Diğer gelinlere doğacak büyük
Haksızlık mı?
Hiç öyle olduğunu düşünmüyorum.
bir haksızlık. Öyle demeyin. Şimdi bakın
Ben dört.
Çıldırıyorum şu anda.
Bakın Nursel Hanım, benim daha alt yedim duruyor, sekizim duruyor, dokuzum
yanlış buldum bunu ben.
Tabii canım, daha iyilerini yapan olur, onlara da verir.
duruyor, onum duruyor. Yani bir, iki, üç, dörde odaklanmayalım lütfen. Daha benim yedim var, sekizim var.
Şimdi Nursel Hanım benim masama üç verseydi mutlu mu olacaktınız?
Hayır, rica ediyorum. Yok, sadece hani ben e, düşükten yol baz alarak şey yaptım.
Evet ama lütfen masa için salata yüzünden eksik menü demeyin.
Anlatabiliyor muyum? Eğer hani efendim?
Yani çünkü e, hani salata yüzünden eksik menü demeyelim.
Ama eksik menü tatlım, kabul etmek istemiyorsun ama
Eksik. Kabul
Evet
sen
etmemiz.
istemiyorum, etmeyeceğim.
beyan ettiğin şeyi sofraya getirmedin bak.
<laughs>
Demin sen duymadın. Biz de bazen çok iyi biliyorsunuz, izliyorsunuz. Diyor ki kahve içtiğinde bilmem ne tatlısı. Menüye yazdırdığı için o kahveyi getirmek zorunda.
Evet.
Beyaz çikolatalı bir frambuazlı bilmem ne tatlısı. Beyaz çikolata frambuaz olmasa da eksik. Çünkü menüde ağzınızdan çıkan her kelimenin hayati önemi var. Buraya getirmek zorundasınız. Sen onu baştan menünü karar verirken diyecektin ki ya sebze garnitür yapıyorum, salata yapmayacağım. Ben hep söylüyorum, herkes salata yapmak zorunda değil. Herkes ara yemekte üç çeşit bilmem kaç çeşit yapmak zorunda değil. Bir tek bizim verdiğimiz yemeği de yapabilirler ara yemek olarak. Yani biz sayısına adedine takılmıyoruz, kimseye sınır koymuyoruz. Ama sadece söylediğimiz şu: sizler bize Menüde söylediğiniz her şeyi bu sofraya sunmak zorundasınız. Doğru mu?
Evet.
Bu doğru.
Tamam ama senin yaptığın yanlış. Dolayısıyla eksik menü diyemezsiniz, diyemezsin. Çünkü eksik menü. Yani bak iki bir vermemişler Allah'tan.
Ama sadece ben şunu yadırgadım. altı verdi diye altı veriyorum.
Ha ona bir şey diyemem.
O, o bir, şimdi ben beş verdim diye
Yo,
Ama diğer yemek, bakın
beş mi vereceksiniz?
beğendikleri de var diye
şu anlamada
Hayır.
verdi.
gelmiyor. Ben gene söyledim.
Evet.
Diğer yemekleri beğenirsiniz, iki bir kullanmazsınız. Bu sizin
Evet.
Hı hı.
inisiyatifiniz. Demek ki beğenmiş yemekleri altı verilemez mi?
Evet, biraz önce de söyledim.
Tabii ki verilebilir.
Verilir.
Çok gördük yani biz bunu.
Ama çoğu yemeği beğenmedi de o yüzden.
Öyle mi?
Evet, o yüzden. Ya ben bir yadırgadım, bir tutarsızlık gördüm.
Hayır, tutarsızlık
Bana da dedi eksik
Kusura bak.
olarak düşünmüyorum.
masaya niye dört verdin?
Evet.
Bana
Tutarsızlık olarak
Ee, ara
da dedi bak.
düşünmüyorum.
sıcağın hiçbirini beğenmediniz.
Sebzesini beğendim, tatlısına
Y- Ana...
Evet.
fevkalade beğendim.
E
Hatta utandım
Tatlıyı
beğenmiş,
son kaşığı da
beğendi.
yedi, olabilir.
almadığıma. Emeğine, emeğini de göz ardı etmiyorum. Çünkü ben hakkaniyetli olmaya da devam edeceğim ama siz paniklemeyin çünkü benim hani bir, iki, üçlerim duruyor ya.
Hı hı. Aynen hepimiz öyle. Hı hı. Hı hı.
Benim daha yedi, sekiz, dokuz, onlarım da duruyor bu arada.
Daha iyi yaparsanız daha iyi verir Elmas Hanım.
Yani hakkaniyetli olalım. Gerçekten şey olsun.
Tabii ki.
Evet.
Evet, Nursel Hanım'dan gelecek itirazlar, sesler yükseldi masada. Puanlama bir hayli ilginç geçiyor. Bakalım son puan nasıl gelecek Seda'ya? Buyurun Nursel Hanım, görelim bakalım puanınızı.
Evet. Benim puanım üç. İzin verirsen
Kapatabilirsin.
Her şeyi yediniz, yediniz, üç verdiniz.
söyleyeyim. Evet yedim, ben yemeği yiyeceğimi söyledim. Hepsi nimet. Elimden geldiğince yemeye çalışacağım.
Demek ki bahane mi aradınız hani
Ya.
Hayır, hayır. Bakın
Evet,
salatayı eksik
puanım dörttü.
salatanın bahanesini.
gördük de hemen üç
Ha puanınız
Puanım zaten
vereyim diye.
dört müydü?
dörttü. Bakın.
Salata
Öyle mi?
Evet.
Yani
eksik diye vermediniz mi siz üçü?
Yok. E, Ben yani
Aa.
Ha, böyle verdiniz.
puanım benim dörttü.
Ha zaten dört verecektiniz.
Salatada. Evet dört verecektim. Çünkü Elmas Hanım'ın masasından iyi değildi. Anlatabiliyor muyum tatlım? E, çoğu yemeğini de beğenmedim zaten. E,
Elmas Hanım masasına iyi değildi. Elmas Hanım beş. Benim masam ona göre bir tık daha altında.
evet. Ama bakın lezzet, hiçbiri lezzetli değildi
Benim dört.
Dört değil üç.
güzelim. Hiçbiri beğendim mi?
Yok, üçü de şeyden salatadan kırdı ya.
Ben sa- çorbanı bir tek sıcak buldum. Onu da mercimek çorbasına benzettim. Tek beğendiğim e, tatlındı. Ha nimetleri yiyeceğim tabii ki. Yenilebilir olduğu müddetçe. Sadece lavaşını yiyemedim. O da sertti. E, pavada hiç tat yoktu. Ben bunu belirtiyorum. Herkesin yemeğini de yemek istiyorum. Hakkaniyetli de olmaya geldim. Buna emin olabilirsiniz. İçimde çok rahatlattım.
Ha, bu şimdi sizin için hakkaniyetli yani.
Puanım dörttü. Ben öyle o- yani şimdi ben altı verirsem ya şimdi e, Elmas Hanım'ın masasındaki yemeklerle kıyasladığım zaman ondan iyi değildi.
Verdiğiniz üç puan öyle mi?
Artı e, birçok şeyin eksikti.
teşekkür ederim.
Masamda karışıklıklar vardı. Yani bunları hep baz aldım.
O zaman orayı daha yüksek verseydiniz.
Daha yüksek vermeliydi.
Hayır daha ama beş benim
Madem ki
Evet doğru.
Yani
nazarımda
kıyaslıyorsunuz,
Öyle olması
altının
hayır ama
lazımdı.
orayı daha
altında,
benim altılık değildi.
yüksek verebilirdiniz.
altının altında puanı hak etmedi
Değil.
Altılık değil de beşlik mi içtiniz?
o masa.
Yok
Yani.
Zaten beş
altılık
Hayır, öyle
vermiş.
değildi Elmas Hanımcığım, bence değil.
mi? E, umarım size e, on puanlık bir masanız olur.
Eğer olmazsa olmazsa siz de verirsiniz. Bakın saygı duyarım.
Umarım sizin on puanlık bir masanız olur İnşallah.
Tabii ki, tabii ki. Yani olmazsa siz de verin.
İnşallah.
Yani ha, hakkaniyetli olduğuma inanıyorum.
Allah.
Ben inanmıyorum.
Gene de emeğine sağlık. Çok rahatım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.